Almina nereye geldin?
Denize.
Denize mi geldin? Kimi getirdin yanında?
Barbie.
Barbie ile beraber geldin. Girecek misin denize? Gel bakalım bir ayağımızı sokalım denize. Evet gel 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 korkma. Gel korkma gel. Barbie'yi sokalım mı denize? Mayosunu giymişiz zaten. Bırak simitini, simitini bırak annem. Ver bana simitini. Hadi gel Barbie'yi sokalım. Gel bakalım. Korkuyor musun? Gel. Tamam tutacağım elinden gel. Ver elini bana. Evet gel. Korkma korkma. Nasıl? Nasıl? Beğendin mi? Evet gel bakalım.
Geliyor.
Ama küçük bir dalga. Korkmana gerek yok. Gelir misin?
Büyük nerede?
Hayır o büyük dalga da gelmiyor. Barbie'yi sokar mısın bir suya? O da görsün. Evet Barbie denize gelmiş. Evet ya denize girdi Barbie. Almina da girdi denize. Evet gel annem gel korkma gel. Simitini takalım mı korkuyorsan? Bir dakika bırak elimi. Korkma. Ayaklarını kaldır. Koy bakayım ayaklarını. Evet. Barbie'ni bana verebilirsin. Gel bakalım. Gel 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 gel. Korkma gel. Korkma ben. Hani nerede dalga yok ki anneciğim.
Annem, düşmek istiyorum.
Denize gitmeyelim mi? Tamam çıkalım denizden o zaman. Hadi yürü sen. Tamam. Elimi bırakır mısın? Hadi yürü sen. Koş koş kaç kaç kaç. Kaç kaç hadi kaç. Efendim. Ne oldu? Ne oldu? Çok mu korktun? Bir bana bakar mısın? Neden korktun sen?
Anne,
Efendim.
ben sana
Bir bana bak. Hadi kapatıyorum o zaman. Bay bay. Deniz maceramız bu kadarmış değil mi Almina? İyi yap. Almina denize giremedi.